Cevabı şu: safmışım diyor. Saf adamdan, saf adamdan başbakan olur mu? Teyze, şimdi sana söylesem, sana gelse birisi, zamanında gelseydi, deseydi ki ben senin kızını istiyorum ama ben safım deseydi, saf adama kız verir misin? Saf adama kız da verilmez, saf adama oy da verilmez. Niye oy veriyorsunuz saf adama? Beni diyor kandırdılar diyor, kandırdılar. Ya sen o cemaat gene bu ülkenin evlatları onlar. Seni cemaat kandırdıysa Obama sana kim bilir neler yapmıştır. Öyle. Yalan mı söylüyorum ben? Ya cemaat kandırdıysa seni Putin de kandırmıştır, Obama da kandırmıştır, ABD'de kandırmışlardır. Artık Kıbrıs'ta müzakerelerde kandırmışlardır, Suriye'de kandırmışlardır. Kanma. Yolda gelirken az önce şurada bir afiş gördüm. Uzun boylu var ya, bir sırık boylu bir adam. O uzun boylunun fotoğrafının altına şöyle bir şey yazmışlar. Başı dikmiş. Hayır hayır, dik tabii. Bir adam boğazına kadar pisliğe batarsa başı mecburen böyle dik durur. Mecburen böyle durur. Başı dik. Bakın gençler, gençler. Ben eski bu partinin gençlik kollarında görev yapmış, ilçe yönetimlerinde, il yönetimlerinde çalışmış, 4 sene il başkanlığı yapmış, 3 dönemdir milletvekilinizim, parti meclisi üyeliği, grup başkan vekili, bütün görevleri yaptım. Size bir şey söyleyeceğim gençler. Bütün diktatörler, bütün faşistler, bütün memleketi böyle tek adam olarak yönetmek isteyen insanların ortak bir özelliği vardır. Onlar şunu ister. Onlar ister ki gençler şiddete bulaşsın. Yani cam çerçeve indirsin, sağa sola zarar versin. En çok istedikleri şey budur. Neden biliyor musun? Çünkü onların elinde, iktidarların elinde sizinkinden daha güçlü silahları vardır. Toması vardır, copu vardır, gazı vardır, polisi vardır. <clears throat> İster ki siz ona karşı çıkın, o da size 50 misliyle müdahale etsin. Onun için bu faşistlerin oyununa gelmeyin. Bu diktatörlerin oyununa gelmeyin. Diktatörlerin en hoşlanmadığı şey nedir biliyor musunuz? Mizahtır, mizah.
Kafa yapacaksınız bunlarla, benim kafa yaptığım gibi. Bunlarla kafa yapacaksın. Ben de bilirim entelektüel konuşmalar yapmasını, akademik konuşmalar yapmasını da daniskasını yaparım, merak etmeyin. Ama bunların anladığı dilden konuşmak lazım. Bunlar hangi dilden anlıyorsa, geçen gün demiş ki Ahmet Necdet Sezer Türkiye'nin en yüksek oyla seçilen cumhurbaşkanıdır. Çıkmış ona Sağlık Bakanı demiş ki saksı gibi bir adam demiş. Ben de ona buradan diyorum ki, ey ampul kafalı. Ey ampul kafalı. Hem de patlak ampul kafalı. Patlak ampul kafalı. Şöyle bir Cumhuriyet tarihini bir araştır da en yüksek oyla kim seçilmiş ona bir bak. Sana mı kaldı bizim bu ülkede Cumhurbaşkanlığı yapmış birisi? Geçeceksin, gidecek, saygı göstereceksin, o kadar basit. Onlar orada durdukları sürece öyle dört bakanın fezlekesi bu işareti yapıyorlarmış yani. Neydi bu? Dört bakan bir başçalan. Ha, bunu unutmayın. Rabia işareti yapıyormuş. Meydanlara çıkmış bağırıyor. Yalan ruhlarına işlemiş. Genetik şifreleri olmuş artık. Benim diyor başörtülü bacıma 70-80 erkek diyor saldırdı. Şimdi bakın, baştan sona yalan. Bir, niye başörtülüler senin bacın oluyor? Başörtüsüzler senin bacın değil mi? Başörtülüler de benim bacım, başörtüsüzler de benim bacım. Sonra meydana çıktı, dedi ki adli tıp raporu var, adli tıp raporu dedi. Adli tıp raporu olaydan 5 gün sonra alınmış. Utanmadan bu ülkenin başbakanı çıktı, meydana çıktı kürsüye. O adli tıp raporunu nerenize sokacaksınız dedi. Hatırlıyorsunuz bunu değil mi? Herkes duydu. Peki bize dedi ki yani bize, cumhuriyetçilere, Atatürkçülere, o adli tıp raporunu nerenize sokacaksınız dedi. 2 gün sonra da Kanal D görüntüleri yayınladı. Görüntüler yayınlanınca gördük ki böyle bir olay yokmuş. Olmamış. Şimdi ben Burdur'dan Başbakan'a sesleniyorum. Sen o olmayan saldırının Kanal D'deki görüntülerini nereye koyacaksan adli tıp raporunu da oraya koyacağız.
Şimdi ben fizik öğretmeniyim. Öğretmen var mı burada, emekli öğretmen? Abo bu ne ya? He? Hepimiz öğretmeniz. <laughs> Vallahi helal olsun. Şimdi evet, öğretmen arkadaşlarıma sesleniyorum. Ben de 16 yıl öğretmenlik yaptım. Onlara sesleniyorum. Şimdi ben bir not vereceğim bu uzun boyluya. Bakalım siz beğenecek misiniz? Şimdi çıktı kürsüye. Prompter'dan okuyor böyle, tamam mı? 3 tane cam var. Cam arıza yaptı. Arıza yapınca bu kaldı. O bakmayın böyle benim gibi konuşamaz. O camdan okur o. Hatip matip değil o, hikaye. Çakma hatip o. Takıldı, kaldı. Tam da böyle hamaset yapıyordu, tarih anlatıyordu. Aynen şöyle dedi. 1071'de Malazgirt'te Diyojen gülleleriyle gümbür gümbür saldırırken Alparslan Allah Allah sesleriyle karşılık verdi dedi. Ya 1071'de top var mıydı, gülle var mıydı? Yok. Tarihten sıfır. Tarihten sıfır. Peki Suriye'ye karşı çıktık. Suriye'ye karşı çıkınca ey CHP dedi, ey CHP böyle yapıyor ya. Ramazan abi bir tut şunu ya. Ey CHP diyor. Sen diyor Çanakkale Savaşı'na niye karşı çıkmadın? Emin olun ki Çanakkale'nin yerini bilmiyor bu. Neden? Çanakkale Savaşı kaçta? 1915. Peki CHP ne zaman kuruldu? 1923. Hadi Sivas Kongresi'ni say 19. Yani Çanakkale Savaşı varken CHP yoktu. Yerini bilmiyor, coğrafyada sıfır. Matematik, geometri. Örgüte örgüt diyor, paralel yapı diyor. Paralel şu demektir. İki doğru birbirini kesmeyecek. Sonsuzda kesecek. Yani sonsuzu karıştırmayayım şimdi işte. Ha. İki doğru birbirini kesmeyecek. E sen 12 sene önce cemaatle kesişmiştin. Sen paraleli de bilmiyorsun. Geometri sıfır.
Beden eğitimi. Ben eski futbolcuyum diyordu. Beygire binmesini bilmiyorsun. Beygirden düşüyorsun. Beden eğitimi sıfır. Sıfır. Acele etme. Acele etme. Yabancı dil. One minute demeyi biliyor bir. O kadar. İngilizce bir. Din kültürü ve ahlak bilgisi. Yıldızlı sıfır. Yetim hakkı yiyor. Yalan söylüyor. Kul hakkı yiyor. Yıldızlı sıfır. Yıldızlı sıfır. Din kültürü de gitti. Müzik. Manşetleri çaldılar. Yargı kararlarını çaldılar. Hazineden paramızı çaldılar. Sandıkta oyumuzu çaldılar. Çocukların üniversite sınavında sorusunu çaldılar. Sonunda Dombura'yı da çaldılar. Onların seçim müziği de çalıntı çıktı. Dombura'da çalıntı çıktı. Müzik sıfır. Türkçe. Türkçe. CHP'ye CHP dediği için ve 12 senede bunu öğrenemediği için 60 yaşına gelmiş adam 90 yıllık partinin adını bilemediği için Türkçeden de sıfır bu. Biyoloji. Biyoloji. Milletin doğumuna karıştığı için, sezeryana kürtaja karıştığı için biyoloji de sıfır. Kimya, milletin kimyasını bozmaktan başka bir işe yaramıyor. Kimya da sıfır. Fizik, fizik, boyuna, postuna, fiziğine bakıp da adam yerine koymayın sakın. İçi boş, kof, korkak. Korkak olduğu için HSYK kanununu çıkarıyor. Korkak olduğu için hakimleri ele geçiriyor, polislerin tayinini çıkarıyor. Korkuyor, korkuyor. Bakın emin olun geceleri rahat uyuyamıyorum. Uyuyamıyorum. Ben geçen gün Edirne'deydim. Dedim ki bak arkadaşlar dedim, uyardım orada örgütü. Bak gece saat 1'de sokakta geziyorsun. Karşıdan biri geliyor. Ya bu Recep değil mi? Recep Erdoğan değil mi? Ya yok başbakanın bu saatte burada ne işi vardır demeyin. Polise şikayet edin, kaçıyor olabilir yurt dışına dedim. Kaçıyor olabilir dedim.
Kimsin sen be? Kimsin be sen? Ne zannediyorsun kendini? Padişah mısın, kral mısın? Geldin bu memleketin başına bela oldun. Maliyeciyi gönderirsin, esnafı susturursun. Polisi susturursun, savcıyı susturursun. Kimsin sen ya? Allah vermiş bir can. Senden korktuğumuz falan yok, hiç merak etme. Evelallah mangal gibi yüreğimiz var bizim. Sen kimsin be? Kimsin sen be? Bunlarda her numara var. Her numara var. Ayakkabı mağazası gibi 38'den 53'e kadar her numara var. Bir bakıyorum. Allah Allah, bu diyorum ya, bu adam değil mi bu AKP'nin genel başkanı değil mi? Sağcı. Bu tarafa gidiyor, solcu oluyor, CHP'yi Sosyalist Enternasyonel'e şikayet ediyor. Allah Allah, birkaç gün sonra bakıyorum çevrecinin daniskasıyım diyor. Sonra vazgeçiyor, bir bakıyorum papaz elbisesi bile giyerim diyor. İstanbul'a gidiyor mesela. İstanbul'da Adnan Şensesçi oluyor. Diyarbakır'a gidiyor, Şivan Perwer'le düet yapıyor. Mesela Burdur'a geliyor, şehit babası oluyor. Barzani'nin yanına gidince eş başkan oluyor. Sonra El-Kaideci oluyor, El-Nusracı oluyor. Biraz dişimizi sıkarsak bunları elvedacı yaparız biz, elvedacı. Bunlarda her şey oluyor da iki şey olamıyorlar. Bir Atatürkçü olamıyorlar, bir de adam olamıyorlar. Yoksa her şey oluyorlar. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim, siz onu tekrar edeceksiniz. Hava soğudu, sesimi idareli kullanmalıyım. Daha var, dünyanın yolu gece 11'e kadar bu ses lazım. Yarına tazeleniyor gerçi. Manavgat'a yok. Manavgat'a gelmeyeceğim. Yarın neresi var? Kemer var, Demre var. Kumluca var. Bu oraya kadar gidebileceğiz mi ya? Nasıl olacak o iş? Bir fotokopi çektireyim kendimden de. Şimdi bal kaymak. Onu Tayyip'in çocukları yiyor onu. Memleketin kaymağını yiyorlar. Şimdi benim söylediğimi bir tekrar edeceksiniz, olur mu? Ben söyleyeceğim, siz tekrar edeceksiniz. Eski partini bırak da gel. Okunmuş mektuplarını yak da gel.
Türkiye ne halde bak da gel. Ampulü patlat da gel. Altı oku yakana tak da gel. Helal olsun size, helal olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Ben belediye başkan adayımız Ali Orkun Ercengiz'i size emanet ediyorum. Sizi de Allah'a emanet ediyorum. Bu Burdur'a ilk kongresine geldim. Belediye başkanlığı seçimine geldim. Bak ben size söyleyeyim. Bu seçimde ampulü sola çevirirsek ki öyle görünüyor. Çevireceğiz bunu. Yakında, yakında erken genel seçim var, hazır olun. İnşallah bir dahakine buraya bakan olarak geleceğiz. Hiç merak etmeyin. Bunları da meclisin önüne otobüsleri çekip doğru Yüce Divan'a. Ona benim şiirim var. Benim ona şiirim var. Meclise gelemedi, meydanlarda gürledi. Kutuların suçunu savcılara yükledi. Besmele ile başladı, küçücük çocukları tomalarla haşladı. Yandaşları kefenlere büründü. 30 Mart'tan sonra Yüce Divan göründü. Sağ olun, var olun.
Haydi Burdur, coşkuyla hep birlikte, hep birlikte coşkuyla. 31 Mart sabahı Burdur'da güneş doğuyor. Bu yoğun programında bizleri kırmayarak ilimizi ziyaret eden milletvekilimize il başkanımız anmalarını takdim edecekler.
Teşekkür ediyoruz Burdur. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz.
Evet, geç kalıyoruz, geç kalıyoruz. Hadi. Geç kalıyoruz, geç kalıyoruz. Geç kalıyoruz. Hemen. Haydar abi, Haydar abi götür. Haydar abi götür. Haydar abi götür. Haydar. Götür, götür, götür.